Harika bir oyun ile karşınızdayım arkadaşlar. Karşınızda Ravenswatch. Beklediğime değdi diyebilirim. Hatta biraz iddialı konuşacağım. Diablo 4'ün gameplay'inden daha çok hoşuma gitti oyun. Gerek konsept tasarımı olsun, gerek müzikler olsun, <clears throat> atmosfer olsun. Gerçekten muazzam olmuş bağımsız bir firmaya göre. Ancak oyunu şu anda satın almanızı tavsiye etmem. Çünkü gerçekten çok kısa sürüyor. Tam sürümünü bekleyebilirsiniz ya da destek olmak için şimdiden alabilirsiniz. Oyunun türü roguelike. Ama dediğim gibi Diablo'dan daha çok keyif aldım bunu oynarken. Birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Steam üzerinde 170 TL'ye satılıyor. Tekrar söylüyorum, oyun aşırı kısa. Tam sürümünü bekleyin. Şu çizimlere bakar mısınız? Çok güzel görünüyor. Burada Scarlet diye bir karakterimiz var. Geceleyin bir werewolf'a dönüşüyor, bir kurt adama. Gündüzleri ise bir insan formunda oluyor. Burada flütçü bir arkadaşımız var. Necromancer gibi düşünün ama farelerle birlikte düşmanlara saldırıyorsunuz. Burada Beowulf var. Beowulf'a gönderme yapmışlar galiba diyeceğim de onun ismini almışlar sanırım. Bu telif hakkına girmiyor mu ya? Güzel. Yani Beowulf'u tanıtmama gerek yok herhalde. Burada da Snow Queen var. Bir büyücü buzdan büyüler atıyor. Yani ben ne yapsam acaba? Büyücü ilerleyelim. Normal difficulty diyorum. Bu arada 4 kişiye kadar oynayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun ama ben size her zamanki gibi tek başınıza oynamanızı tavsiye ediyorum.
The chill of death follows in my wake. There is a foreboding here.
Seslendirmeler olsun, müzikler, zaten hayran kaldım müziklere. Burada öncelikle oyunun başında size iki tane özellik sunuyor. Her karakterde değişiyor tabii bu. Ben Ice Clone değil Wind Lances kullanacağım. Hani her atağınızda böyle düşmanları arayan şeyler gönderiyor. Buzlar gönderiyor.
A powerful choice for a powerful
Alt kısımda gördüğünüz gibi özelliklerimiz var. Şöyle bir
Look on me and Despair!
Buzdan kayma özelliği var. Böyle normal saldırılarımız var büyücüde. Şu şekilde düşmandan kaçabiliyorsunuz. Böyle toplu saldırı yapıyorsunuz. Ve ardından şöyle bir özellik var. Önce düşmanları buz yapmanız lazım onu kullanmak için. Gayet şık bir özellik, göreceksiniz birazdan. Bu da üfleme özelliği. Haritayı görüyorsunuz sağ alt kısımda. Gayet güzel bir şekilde yapılmış harita. Böyle gölgeleri açıyorsunuz. Diablo kafası. Şöyle kristaller var. Kristallerin içinden ekstra puanlar topluyorsunuz. Altın diyelim. Bakın burada bir düşman var mesela. Bakın şimdi. Sesler, mesler, müzikler, her şey muhteşem görünüyor. Harika.
Are we done? I have other matters to attend to.
Ya şu müziğe bak ya. Of of diyorum. Otur şu müziği dinle.
Not all of them have been defeated yet.
Yaratıkların ölme animasyonları olsun. Bayağı bir emek var ya. İnşallah oyun tam sürümünde uzun çıkar da
Silence abounds. It is the calm before.
hayal kırıklığına uğramayız. Oyunda bir boss var.
As quiet as a snow.
Boss'u bulmak için haritayı aramanız gerekiyor. Ekstralar var haritada bu arada. Zaten sağ kısımda gösteriyor.
Look on me and despair!
Süper.
That was easy, almost deceptively so.
Level atlıyoruz. Level atladıkça da bildiğiniz üzere geliştirmeler yapıyorsunuz. Burada kitap var bir tane. O kitap neymiş? Bunlar ölmüş zaten.
You are right to cower in fear, fiends.
Burası merkeze ışınlanmanız için var. Portal gibi düşünün. Bu kısmı çözemedim. Neden burada bir kitap var? Anlayamadım. Burada ne varmış?
Prepare to meet your doom, fiends.
Ha, bonus gibi bir şey bu. Diablo'da da vardı bundan.
Süper ya.
Queen cannot show weakness.
Ha, buraya geçemedim. Anlaşıldı. Kaybettik. Neyse. Onu kazandıktan sonra size büyük ihtimal bir ödül verecek. Ben onu alamadım. Devam edelim. Biraz daha güçlendiğiniz zaman gidebilirsiniz oraya. Level atladık. Güzel.
Look on me and despair!
Bakalım. Isıran bir buz atıyormuşuz. Defanslara 66. Oo. Cold Heart. %4 kritik vuruyormuş. Anladım.
Fit for a queen.
Yapalım abi. İşimiz bu zaten, dondurmak. Burada da bir portal var. Hadi bakalım. Ve oyunun zorluğu da gerçekten tatmin edici. Hani ne kolay ne zor. Öyle diyebilirsiniz. Şurada sağlık doldurma yeri var. Ama ihtiyacımız var mı? Yok. En azından level atlarız. Boss'u da göstereceğim size bu arada. Hadi orada patla. Süper. Gayet iyi.
At last.
Bir anahtar buldum. Bu anahtarın nereye açtığına dair hiçbir fikrim yok.
Kabusun uyanmasına 3 gün var diyor. Hani oynayış diğer karakterlerde komple değişiyor bu arada. Burada bir kasa buldum. Bunlar güçlü bayağı ya. Bakalım kasadan ne çıkacak.
As quiet as a snowy night.
Oo. %20 damage veriyor. Armor tamam. After taking damage gain critical chance. Bunu almayı tercih ederim.
A queen takes what is hers.
Şöyle boss'a doğru gidelim yavaş yavaş.
Look on me and despair.
Şu şekildeyken bana vurabiliyorlar mı acaba?
Are we done? I have other matters to attend to.
Süper. Oyun hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Merak ettim açıkçası.
There are still foes to kill.
Valla ben hayran kaldım. Akşam oldu bu arada. Akşam olunca ne oluyor acaba onu da bilmiyorum. Burada bir taş var. Sağlık yeri var. Burada ne var acaba? Vallahi şu oyunun gameplay'ini kim yaptıysa keşke Diablo'nun da yapsalardı bu şekilde. Diablo 4'te yaratıklar o kadar renkli, o kadar karmaşık ki. Neyin neye benzediği belli değil. O yüzden Diablo 2'nin şeyini daha çok seviyorum. Konseptini daha çok seviyorum. Şurada bir sağlık yeri var. Sağlığa gidelim. Ha, şu an savaşta olduğum için bir şey yaptırmıyor.
Look on me and despair.
Aynen bana bu şekilde vurabiliyorlar abi.
I am ready for battle.
Şöyle boss'a gidiyorum ben direkt. Bir de boss'u görün. Hani oyunun size nasıl bir şey olduğunu göstermek istedim sadece. Bayağı kalabalık burası. O ne lan öyle? Oo. Wow. Bakalım benim için bir challenge oldu bu. Ay. Bir şey verecek mi acaba? Aa, gündüz oldu. Şunu hala öldüremedim bu arada. Değişik değişik hareketler yapıyorlar. Level atladık. Ben de bunu bekliyordum zaten.
That was easy, almost deceptively so.
İyi, en azından boss'a biraz güçlü gitmiş oluruz. Defense versin abi. Special Assassin's 4 Attack con. Tamam, bunu yapalım.
My power knows no bounds.
Güzel. Şu boss'u görelim artık ya. Şuradan geçelim.
The road to liberating Reverie is long and paved with terrors.
Oo, bunlar da yeni düşman. Yeni düşmana hayır demem. Çok güzel tasarımlar ya. Bunlar bayağı hızlı geliyorlar. Ve güçlüler bunlar. Harbiden güçlülermiş. Kaç abi. <laughs> Ben boss'a gidiyordum. Bakalım boss bize tek mi atacak? Yalnız boss da şekil geliyor ha.
Oyunun kompozisyonu çok güzel be.
Look on me and despair.
Uuu. Bayağı güçlü abi bu. Belki yenerim ya. Belki. Yok, yenemem abi. Uuu.
Nothing will stop me from liberating Reverie, not even my own weakness.
Zormuş abi. Bir tane diyor kuzgun tüyü harca diyor canlanmak için diyor. İlginç. Kuzgun tüyleri nereden topladık ki biz?
'Tis no more than a scratch.
Yok abi. Bu çok zor. Ben bunu geçemem. Eğer kuzgun tüyleri... Öldüm. Ha. Öyleyse basit o zaman ya. Tamam. Bunu da öldürdük. Ha. Bunun olayı bu. Şimdi tekrar şeyi çıkartacak. Yok abi bu çok zor. Bunu tek başına öldüremezsin be. Bunu affedersiniz de bokunu çıkartmışlar. Acayip güçlü gelmeniz lazım buraya. Bunu imkansız yani tek başıma benim bu şekilde yenmem.
Devoted eternal rest.
Evet dostlarım, oyun böyle. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin gerçekten yorumlarınızı merak ettim. Belki aranızda bekleyenler vesaire vardı. Şunu merak ettim bir de.
Music is my sword.
Nasıl saldırıyor acaba?
I see no footprints. I hear no pitter-patter of feet.
Ha, bu şekilde flüt çalıyor, okey. Patlayan fareler versin. Ha, bu şekilde anladım.
There seem to be more where that one came from.
Ha.
Heed my call, one and all!
Bunu biraz taktiksel oynamanız gerekiyor. Anladım.
Where has everyone gone?
Okey. Diğerlerine bakalım. Allah'tan hızlı açılıyor. Bir karakter daha bakacağım. Beowulf var.
I do not fear death.
Bu karakteri bir de gece görmek lazım ama o kadar uzun <laughs> oynayamam vallahi.
Let's go. I don't have all day.
Devour. Paramparça et abi. Artı 5 damage kazan. Oo.
Watch out! That's gonna blow!
Ha. Bu daha keyifliymiş ya. Ama ne derler ona? Büyücü en güçlüleri galiba. Bunu da oynaması keyifli. Bu kurt adam olunca büyük ihtimal çok güçlü oluyor abi. Öyle tahmin ediyorum. Anlaşıldı. Evet dostlarım, oyun böyle. Dediğim gibi tam sürümünü bekleyin kesinlikle. Zor bir oyun. Kesinlikle orası belli yani. Burada da bak bunu unutmuşuz. Burada upgrade'ler varmış. Güzel. Stratejik bir şekilde oyunu geçmeniz lazım. Ha bak, kurt adama dönüştü. Bir de kurt adam deneyelim. Kurt adamın da ayrı bir ability'leri açıldı bak. Deneyelim.
Oo. Hadi bakalım. Vallahi oyun çok keyifli be. Öldük. Yalnız kurt şunlara fazla zarar veremiyor şu büyükleri. Böyle işte. Oyundan da çıkamadım bir türlü böyle işte diye diye. Evet efendim. Kendinize iyi bakın. Böyle yeni oyunlar, güzel oyunlar gördükçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Görüşürüz. Hoşça kalın.